Günaydın ülkeler, nasılsınız? Günaydın hocam. İyiyiz hocam, sizi uzun zamandır görmüyoruz, siz nasılsınız? Ben de iyiyim, evet gerçekten geçen seneden beri sizi görmüyorum, hepiniz büyümüşsünüz. Hocam neden artık bizim derslere girmiyorsunuz? Ülkeler geçen senede bu senede aynı sınıflara ders anlatmak istedim ama bu sene yeni sınıfa başladınız ya ondan, yani ben sizin bir alt sınıfa ders anlatıyorum. Of hocam ya keşke bize de anlatsanız. Artık bu sene olmaz ama seneye neden olmasın, ben de sizinle ders işlemek isterim.
Hocam peki bu ders normalde Avrupa Birliği Hoca'nın dersi değil mi, o niye gelmedi?
Yunanistan Avrupa Birliği hocanız bu hafta raporlu, bu yüzden gelemedi, yerine ben nöbetçi olarak girdim. Hocam bu hafta raporlu dediniz ya, o zaman bu haftaki diğer derslere de mi giremeyecek? Evet, Amerika hocanız hasta olmuş. Oley be! Amerika hocanızın hasta olmasına oley denir mi? Yok hocam, ben ona demedim, hani dersler boş geçecek ya ona sevindim. Bakın ülkeler, ders işlememek sizin için kötü bir durum çünkü diğer sınıflar konularda ilerlerken siz geride kalıyorsunuz. Evet hocam, sonuna kadar haklısınız, diğer sınıflarla aynı sınavlara gireceğiz, bu yüzden konularda geri kalmamalıyız. Bence bu boş derslerde yanınıza bir okuma kitabı alın, onu okuyun ya da işlediğiniz konuları tekrar edin, zamanınızı boşa geçirmeyin. Hocam ben kitapları getirdim, şimdi çalışacağım, sınava hazırlık olsun, çok fazla konu ve ders var. Çok güzel Azerbaycan, çok iyi yapmışsın.
Ya Azerbaycan sınava daha bir ay var, şimdiden çalışmaya mı başladın, sınava bir gün kaldı çalışılır.
Hayır Yunanistan, öyle olmaz, bakın ülkeler sınava son gün çalışmaya başlamayın, her gün minik minik tekrarlar yapmalısınız. Çünkü okulda öğrendiğiniz bilgileri hiç tekrar etmeyip son gün tekrar etmeye çalışırsanız beyniniz o bilgileri unutmuş olur ve sınavda çok zorluk çekersiniz. Bu yüzden size tavsiyem her gün okuldan geldikten sonra o gün işlenen konuları tekrar etmeniz. Evet hocam, ben eskiden son gün çalışıyordum ve sınavlardan 60-70 alıyordum. Sonradan kardeşimin tavsiyesi üzerine her gün düzenli olarak çalışmaya başladım. Ve böylece sınav zamanı çok çalışmama gerek kalmadan 90 ila 100 arası almaya başladım. Evet Türkiye, seni ve Azerbaycan'ı tebrik ederim ülkeler, gördüğünüz gibi dediklerim çok önemli. Neyse ülkeler, ben diyeceğimi dedim, peki sizlerin demek istediği bir şey var mı? Mesela Ermenistan, seni biraz mutsuz gördüğüm, neden böyle olduğunu söylemek ister misin?
Hocam Amerika yüzünden.
Ermenistan, bu konuyu konuştuk.
Ama hep Yunanistan'ı yanına alıyorsun, beni arkada yalnız bırakıyorsun.
Yok Ermenistan, yalnız değilsin, ben varım, gel çıkışta şapur şupur bol soslu yağlı yemekleri yiyelim.
Of yeter artık.
Tamam Ermenistan, sıra bu kadar önemli değil, bugün o oturur yarın sen oturursun, tartışmaya gerek yok. Peki Almanya ve Japonya, siz niye sinirlisiniz? Hocam onların en son sinirlenmelerinde hiç iyi şeyler olmamıştı. Almanya, Japonya, neden sinirlendiğinizi söylemek ister misiniz? Hayır. Almanya sen.
Hayır.
Ülkeler zil çaldı, çıkabilirsiniz. Yunanistan bak öğretmen yok, dersler boş geçiyor, gel kaçalım.
İyi tamam, hadi gidelim.
Demek kaçıyorsunuz ve beni kayırmıyorsunuz, siz görürsünüz.
Evet hocam buradan gidilir daha tamamladır, hemen gitseniz yakalarız.
Tamam.
Ben gideyim de benim hikaye söyleyeceğimi anlamasınlar.
Yürüyün doğru müdürün odasına, okuldan kaçmak nedir, size tutanak tutulacak.
Yapmayın hocam.
Ha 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 ha. Kardeşim çok komik. Evet, Amerika sürekli tutanak yiyor. Kanalımızın üyeleri. Sadece üyelerimizin izleyebileceği 5 tane video yaptık. Özellikle ülkeler okulda zombi baskını videomuza çok emek verdik. Bunun dışında üyelerimiz yorumlara böyle özel emojiler bırakabiliyor ve üyelerimizin yorumlarını daha hızlı yanıtlıyoruz. Fiyatlarımız 2,5 liradan başlıyor, yani bir gofretten ya da bir paket cipsten çok daha ucuz. Siz de bu özel ayrıcalıklara erişmek ve bizi desteklemek için üye olabilirsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.